Arkadaşlar herkese merhaba. Bugünkü yayınımız biraz özel videomuz, daha doğrusu yayınımız demeyelim. Bugün yüz seviye olmaya çalışacağız. Dün bayağı yorgundum, giremedim. Şampiyonluğu da kaçırmışız. İkinci olmuşuz. Canberk kardeşimiz birinci olmuş. Tebrik ediyoruz kendisini. Yenilik başladı. Yine aynı isimlerle düştük. Hepsine başarılar diliyorum. Dün öyle biraz yalap şap oynadım ama
Ben de onu temizliyorum.
bugün inşallah yüz seviye videosu olmuş olacak bu. Yani özel bir video olacak. Herkese şimdiden bol şans ve başarılar diliyorum. Şu kalan biletleri oynayalım dünden.
Pizzacı bir ay önce takmış kafayı sana. Birkaç sefer pizza istemişsin.
İlk rakibimiz Zaza X Triliş. Bol şans diliyorum kardeşime.
E-mailimi nereden bulmuş?
Bilmem. Belki sen vermişsindir sipariş için falan. Görkem.
İlk golümüzü attık.
İstediğin zaman ara, tamam?
Tamam, sağ ol canım.
Sen iyisin değil mi? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kardeşime bol şans diliyorum.
Elinize sağlık.
Biraz daha yiyebilirsiniz ama.
Yok, Bahattin Usta sağ ol. Tıka basa.
Ve hemen sıradaki maçımıza geçelim.
Beğendiniz mi?
Şimdi
Ümit Özdağ.
yemek kadar mutfağın durumunu da göz önünde bulundurun.
Fırtına otuz dörtten bir kardeşimiz. Bol şans diliyorum kendisine.
Haber vereceğiz size. İnşallah. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Eniştem ben yarın okuldan alacağım, bugün ilk günü.
Kardeşimiz de gitti.
İşe. Alacağız inşallah işe.
Bol şans diliyorum kendisine.
Yani beğendim dediler.
Ne diyeceğim? İyi de ben de işimiz.
Hızlıca sıradaki maçımıza geçelim. İnşallah bot vermez erken çıktığı için.
Biz de yavaş yavaş toparlanalım Bahattin. Akşama senin telaşın çok.
Geç oğlum geç. Aslanım benim.
Lolo X Kasap diye bir kardeşimize denk geldik. Bol şans diliyorum kendisine. bir bir iki bir iki iki. O top içimden geçiyor garip bir şekilde.
Değil.
Annem ne oldu, bulamadın mı hala?
Üstad, annem babam işi büyütmedi. Ay paçama söyledim. Ama Mahir'in dönüşünü iki dakikada çözer.
He, gördük oğlum nasıl çözdü.
dört iki
Ya abla.
dört üç.
Arkadaşlar. Bu da Mahir'le.
Niye, neden şimdi özel güç kullandın ki? Gerek var mıydı böyle bir şeye?
Ali Gire'nin arkadaş olmuşlar.
Oğlum oralardan bakacağınız arkadaşına sorsanıza.
sekiz dört.
Ha Ceylan? He. Ay yapboz ki. Ne? Açık ablan görmüş. Nasıl ya? Anne ne diyorsun? He sade. Kız bak tanıdık biri ise sevaptır. Böyle renk pınarı ayakkabıları var.
<laughs> Utanmaz herif.
Yok ya tanıdık.
Hala özel güç kullanıyor. Utanmaz herif.
Zaten sabahtan akşama kadar melül melül. Ali ile Defne sözleniysen daha çok güzeli. He ablam bu arada nişandır sözdür yaşadık vallahi.
Bak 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 Mehtap. Yeni arkadaş olmuş.
Ya ben senin yerinde olsam utanırdım.
Bak bakayım.
Aferin oğluma. <laughs> Hala büyük kafası var herhalde onun rahatlığında.
Yok ama annem hazırlanmış. Ceylan diyor ki anne gelinlik giyip babamla
Videoda kendini izle de utan biraz oğlum. Hem makro oynuyorsun, hem özel güç açıyorsun.
Alo. Ablam yandık. Açık abla Mahir'in kız arkadaşının peşine düşmüş.
Böyle rezil insanlarla oynamak da
Ne, ne nasıl peşine düşmüş ya? İnternet mi?
bazen hiç sarmıyor.
Ne?
Neyse, yapacak bir şey yok.
Ya bu Hatice abla da ya.
Her türlü insana denk geleceğiz.
Tamam.
Sıradaki maçımıza bakalım.
Tamam tamam Ceylan tamam hadi.
Adalet iki bin yirmi dört kardeşime bol şans diliyorum.
Ceylan da diyor ki dikkat edin diyor.
Bu da olduğu yerde zıplayarak oynuyor derken gitti.
Yok.
Yok, biri almış.
Ve iki bin yedi yüz oldu Z P'miz. Aşağı yukarı bir yedi sekiz maç sonra yüz seviye oluyoruz arkadaşlar. Sıradaki maçımıza geçelim hızlıca.
Anne İngilizceleri çok iyi. O bizim okuduğumuz kitabı anaokulunda okumuşlar.
E sen de yapacaksın kızım. Bakalım belki Ceylan ablan yardım eder. Ders ayarlarız.
Anne bir de eksiklerim var.
Neyse.
Çok beklettiğine göre bot verecek herhalde.
Kırtasiye. Onlarda olan bir sürü şey bende yok. İki set böyle boya kalemleri var mesela.
Rakip erken çıkınca maçtan bot veriyor. Normalde oyalanınca vermiyor ama belki vermez diye oyalanmadık. Hem de video uzamasın diye.
Yadigar.
Civan?
Çok gol atmadan bitirmeye çalışacağım maçı.
Nereye? İyi, gelin bırakayım sizi.
Ki süre çok uzamasın.
Gerek yok. Biz gideriz.
Yadigar, inat ediyorsun.
Ne oldu? Sen konuşmuyordun benimle.
Yadigar geliyor musun?
Oğlum bir dur da bir ayağımda tutayım şu topu. Heh.
Sen bilirsin.
Böyle tutunca bir on beş yirmi saniye kadar gelmiyor.
Anne.
Kızım tamam mı?
Para üstü.
İyi hadi bakalım.
Anne iyi misin?
İyi iyi. Hadi gel.
Güzel, otuzlara düştük bile.
Ah Cemal'ım be, şuradan bir iyi haber çıksa ya.
Çıkacak inşallah.
Bir hayal.
yirmilerde bitti.
Borcu harcı kapatmışsın bütün hepsini. Ali'yi evlendirmişsin. Benim kızlar yoluna girmiş. Alırsın beni, tesadüf Hüsnü.
dokuz.
Ha, de, e, yim, dolaşın durun. Yapacağız be,
Yapacağız.
Sıradaki maçımız.
Ya bugün üstelik ihtimam tamam mı dedim.
Hızlıca geçelim.
Akşam her türlü hazırlık tamam.
Kolay değil.
Kaç sene olmuş?
yirmi beş.
yirmi beş al.
yirmi beş ya, bir düşün. Ya Hüsnü ile geldiydiniz.
İyi.
He, iyi. Neydi o gün ya?
O yüz seviye bir kardeşimiz geldi. Öğren de gel diyor bana. sıfır bir G S sıfır beş. Bunun da eskilerden bir kuyruk acısı var herhalde. Öğren de gel falan dediğine göre. Bunu da ellemişiz muhtemelen önceden.
Tamam tamam sana vereceğim şimdi.
Kendi kaleme de atıp yardımcı olayım çocuğa.
Bahattin.
Yarenim kızım sık sık.
Aferin oğlum. üç avans sana yeter. Al dört <laughs> avans olsun. Şimdi başlayalım biz maçımıza. Aferin oğlum.
Ve açık alt taraf.
Aynen böyle devam. dokuz iki tebrik ediyoruz. dokuz üç.
Ya saçımın tepesine biraz daha grande yapsana. Yok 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 istemez istemez. Yok abla dur dur. Ay.
dokuz dört. dokuz beş.
Canım benim. Bahattin gelse sürprizi görecek.
on bire dokuz. Aynen oğlum. üç, üç x gol aynen.
Hüsnü ablam gelin oluyor gelin.
on dörde dokuz. on altıya dokuz.
Biraz geç kaldım da akşam haberleri alırım.
Öğrenmiş mi oğlum bir şeyler? Nasıl, iyi mi? Hadi yürü bakayım.
Kestirirsin.
Sıradaki
Tabii abla söz. Hadi ben kaçtım, görüşürüz.
sıradaki maçımızı hızlıca geçelim. Videoyu çok uzatmadan, sizi de çok sıkmadan yüz seviye olalım. Çok bekledim bu anı. S B Engin Bey kardeşime başarılar diliyorum. En son seviyenin şeyleri var çocuğun üstünde. Muhtemelen o karakteri de var. Etkinlik diye bununla oynuyor. iki iki. üç iki önde kardeşim. Tebrik ediyorum. dört iki oldu. Top içimden geçiyor ya. beş iki oldu. beş üç.
Elin nasıl?
İyi ya, bir şey yok.
beş dört.
Hadi gel. Ablamları biliyorsun.
altı dört. yedi dört.
O zaman
yedi beş.
Hadi gel. Ya Bahattin. Ya Bahattin.
dokuz beş.
Ya bir dur.
dokuz altı. Bayağı gollü bir maç olacak herhalde bu. Tüh.
on bire altı, on bir yedi, on bir sekiz, on bir dokuz. Aşağısını tutamıyor çocuk. Aşağıyı tutsa daha iyi oynar. Bu golü biz atarsak maç döner.
Sana sürpriz yapacaktık.
Ah!
Ortam yanlış resim vermiş, resme karışmış.
Evet, şimdi maç dönebilir.
Hazırlığını tamamla ben.
Evet.
Canımın içi.
Bir gol kaldı.
Resmimizi gene çekinelim değil. Doğum değil, nikah değil. Canımın içi bugün ne?
Tüh. on dört on üç. Evet, beraberliği yakaladık. Ama kardeşim kusura bakma, maçı veremem. Yapacak bir şey yok, beraberliğe yatıralım bari. Sıradaki maçımıza geçelim. Adanalı Sülo sıfır bir, gene bu aynı karakter. En sonun şeyleri var. Kendisine de bol şans dileyelim Adanalı Sülo'ya. bir sıfır, iki sıfır, iki bir, dört,
Deniz mahsullü risotto, spagetti carbonara, bu da hanımefendinin lazanyası.
Elinize sağlık, yemekler harika.
Teşekkür ederim
beş iki, altı iki,
Ne haber?
İyi. Dükkan müşteri kaynıyor, hadi.
Bugün Allah izin verse.
Niye? Ya Görkem yakalandı içeride. Bak düşünürsen işin içinden çıkamazsın. Hadi. Ya hadi işimiz var hadi. Hadi gel.
sekiz üç oldu.
yirmi beş yıl evvel Cemal'la askerdeydi o zaman. O da B Y'ye.
Antep'teyiz. Ee, Bahattin'in peşi sıra beni de yolladılar. Bahattin yalnızlık çekmesin diye. Ha, bir gün izin günü çıktık bundan. Devam dedi ki ya bir baklavacı var. Çok meşhur. Dedim ya tamam gidelim.
Bizim evin orada.
ona dört.
İki baklavacı yer. Üstüne tepsi getirmiş evde baklava aldık eve götürelim. Beklerken de kendine bir tabak almış. Köşeye geçmiş tıkır tıkır götürüyor.
Bahattin'im.
Gözüm gözüme değdi karar verdim.
on ikiye dört. on üç. Bol şans kardeşim.
Allah daim etsin bana. Torunlarınızın torunlarını görün. İnşallah.
Hızlıca sıradaki maçımıza geçelim. iki bin yedi yüz yirmi dört oldu. yirmi altı K kaldı. Yani aşağı yukarı dört ya da beş maç. Sonra o beklenen an yüz seviye olacağız.
Kız kim?
Borucu kırk yedi diye bir kardeşimiz geldi. Bol şans diliyorum kendisine.
Ben nereden biliyorum anne ya?
Anne ben...
Oğlum sen şuraya bakayım. Konuşma. Haçık abla sen ne istiyorsun bu Mahir'den ya? Taktın ha Mahir'e de.
Kardeşime bol şans diliyorum.
Tamam ben alırım.
iki bin yedi yüz otuz bir oldu. on dokuz K kaldı. Şimdi bot vermemesi için şöyle biraz oyalanalım. Buraya da paket gelmiş. Burada da paketler var.
Ceylan'ım, Yadigar abla. E buz gibi oldu yemeğin. Ağladın mı sen? Ceylan ne oldu?
Star paket.
Yok bir şey. Okulda mı? Derste mi bir şey oldu? Biri ters bir şey mi söyledi? Gönül meselesi mi? Ha? Ceylan.
Her şeyi temizledik herhalde artık.
Beni anlar sandım, hep sever sandım.
Bot vermez.
Ben sevdiğimi belli edene kadar gitti işte. Ya yıllardır beni seven birini kendimden soğutmayı başardım.
Cimbom Bom iki bin yirmi. Bu nasıl bir tezatlık oğlum? Adın Cimbom Bom, takımın Trabzonspor. Neyse, bol şans diliyoruz kardeşimize.
Nereden bilecek? Kim ister sevdiğini kaybetmeyi?
bir sıfır.
Bilsem giderdim peşinden.
Kendi kaleme attım. iki oldu.
Bilememişsin işte. Ay.
iki iki.
Nasıl? Aldık. İhaleyi aldık.
Allah'ım!
Peki beyefendi, çok teşekkür ederim.
üç iki.
Ben sizi yarın haberdar edeceğim. Tekrar hayırlı akşamlar.
üç üç. Lan ne garip garip oynuyorsunuz oğlum ya.
Aldık Cemal'ım.
Bu vuracakmış gibi yapıp vurmuyorlar.
Aldık Cemal. Hayırlı olsun Bahattin.
Sağ ol ablacığım, sağ ol.
beş üç.
Sarı fırtına. Sen uğurlu geldin ha.
altı üç.
Yapacağım.
altı dört.
Ne ihalesi Bahattin? Halam abim anlattı ya, büyük bir iş tandır yapacak, borç harç kalmayacak diye.
yedi dört.
Gelini kıymetini
sekiz dört.
Arife, sen sevinmedin mi kızım?
Yok, çok sevindim baba.
ona dört.
Çok iyi oldu.
on bire beş. on iki altı. on dört altı. Bol şans dileyelim kardeşimize. Başarılarının devamını diliyorum. iki bin yedi yüz otuz yedi. İki maçta da hallolabilir. Üç maçta da.
Emre Merve elli dört Süpernova'dan kardeşime bol şans diliyorum. Oğlum bu nasıl bir hareket ya? İki tane topa vursaydık da öyle kullansaydın ya. Emre Merve.
Bundan böyle Ferhat ölüm yok size Cemal. Yok vallahi Bahattin.
Allah'ım inşallah. Geldi gel. Gel kızım. Yok halam.
Helal olsun sana.
Az bir işim var gidip
Bütün kaşarlığını çözmüşler oyunu.
Bir arkadaşıma bir şey getiriyordum.
Sonra gelir biz seni alırız.
Ya acil çok gerek yok eniştem şuraya yakın zaten. Ben hemen gidip gelirim.
Ne kadar gerizekalı insanlara denk geliyorum ya. Bak bir de hemen şeyi kullanıyor.
Masa ikinin raviolisi iptal.
Oyunu oynamak için değil de
Masa beşte tatlısını bekliyor.
affedersin kaşarlığı için her şeyi çözmüşler.
Hadi bakalım Cemal, ayağınıza sağlık. Gene gelin ya. Ee, bundan sonra çalışmaktan pek vakit bulamayız zar ya Bahattin.
Ya anne sözü, dükkan işi, işimiz iş. Ee, bize yardım
Aferin.
Behiye abla ayakkabılarım pek
Bak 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 bak.
Yok, dükkanda buldum. Bir müşteri unutmuşlar.
Aferin lan sana kurnaz.
Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar.
Aferin lan sana kurnaz.
Allah'a ısmarladık kardeşim. Güle güle canım.
Sana verir miyim lan ben bu maçı? Aferin sana oğlum. Oyunun kaşarı seçiyorum seni. Aynen böyle devam et. Erkek gibi oynamayı öğrenme. Böyle devam et. Gül Bey X Yusuf kardeşime bol şans diliyorum. Eyvallah kardeşim, sana da bol şans.
Yani sen gelmeseydin ne yapardım bilmiyorum. Zaten sen gelmeseydin
bir sıfır.
Öyle mi gerçekten?
iki bir.
Öyle. Bazen oluyor.
üç bir.
Bazen ben istiyorum.
Ya top içimden nasıl geçiyor ben onu anlamıyorum ya. Kafamın içinden geçiyor gidiyor, vuramıyorum.
Herkes sizin kadar şanslı.
beş üç beş dört. Bak. Allah Allah.
Görkem, söz ver toplayacaksın kendini. Bir şey istiyorsan peşinden gideceksin. Öyle pes etmek, aldatmak yok.
İyi de.
Eğer gerçekten istiyorsan da dolduracaksın.
Efendim?
Bak bir daha öyle olmuyor, denk düşmüyor falan duymayacağım.
Alo.
yedi beş.
Aşk dediğin her zaman çıkmıyor insanın karşısına.
Oo. Gülbey niye yaptın kardeşim böyle bir şey ya? Bak işte. İşte delikanlı adama yakışan hareketler mi bunlar ya? Çok yanlış yaptın kardeşim. Kendini küçük düşürdün. Bol şans diyelim. Kendine iyi bak biraderim. Ve arkadaşlar yüz yedi yüz kırk altı dört K kaldı, yani bir maç. Bu maçı yenersek yüz seviye oluyoruz. Bu şanslı kişi de Kene Zafer'miş. Zafer kardeşim, şimdi seninle birlikte yüz seviye olacağız.
Ya önce bir dinle, bir konuşalım, sonra git. Yadigar. Yadigar bak bir dinle, ne olursun bir dinle.
Kene Zafer. Kene Zafer dirençli çocuk çıktı. bir sıfır. Kene Zafer'de numaralar da bitmiyor.
Ne oldu?
Büyük kafası da bol.
Civan çağırmış çıktı.
Civan mı? Nerede?
Görkem Hanım çekip gitti.
Nasıl? Nereye gitti?
Bilmiyorum, şimdi çıktı.
Ulan Kene. Evet. Kene Zafer. Seninle birlikte yüz seviye olmamıza on beş saniye derken gitti. Kendisini tebrik ediyorum. İnşallah videoyu izler, yorum atar. Sayesinde yüz seviye olduğumuzu görür. Ve yüz seviyeyiz.
Yavuklu'nun ayakkabıları
Ve bitti.
Mahir'in yavuklusu.
Tebrikler, son seviyeye ulaştık.
Ama ben dedim bir daha ölsem hayatımda
Kendimizi de tebrik edelim tabii.
Mahir dükkanda bıraktı.
İzlediğiniz için size de teşekkür ediyorum.
Sen niye yavuklunun ayağından çıkarıp da ayakkabıları dükkana koyuyorsun?
Cümleten Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bu özel videoda YouTube'da buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Olmaz.